Murat yavrum, düşeceksin.
Oğlum dur, ne yapıyorsun?
Ben süper kahraman oldum anne, bak.
<laughs> Hadi kardeşinle gidin biraz parkta oynayın. Bak işleri bitiremiyorum. Hı.
Yaşasın!
<laughs>
Her yerin çamura bulandı.
Halini görmen lazım.
Islandım bir de.
<coughs> Bizim ev çok yakın. Gel elini yüzünü temizleyelim.
Tamam.
Metin, dışarı çıkma demedim mi sana? Zaten hastasın.
Çok sıkıldım ama evde. Hem Murat çamura düştü anne. Üstü başı ıslandı.
Üşümüşsünüzdür. İçeri girin de elini yüzünü yıkayalım Murat.
Çok sağ olun.
Donarsın ama sen böyle. Dur Metin'in montunu giy öyle git. Sonra bırakırsınız. Hı? Oldu.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Hmm.
Hı? Üşütmüşsün eve gelene kadar. İncecikti üzerindeki.
Metin'in başka montu yok ki. Geçen yılda hep onu giymişti.
Hadi uyu artık. Ateşin de düşmüş, dinlen, bir şeyin kalmaz.
Oo.
Neden Metin'in daha kalın kıyafetleri yok?
Yeni bir şey almak için paraları yoktur belki.
Ama hep hasta olur böyle. Ben çok üşüdüm o incecik montla.
Biliyorum ama elimizden ne gelir ki?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ha?
Ne zaman kalktın? Ne yapıyorsun?
Biriktirdiğim paralarla Metin'e hediye alacağım. Artık üşümeyecek. Ama yeter mi ki?
Ha?
Ha?
Benimkilerle beraber daha çok olur.
Ha. İkimiz paramızı birleştirirsek yeter belki.
Hı hı.
Of, gerçek bir kahraman olsaydım herkese yardım ederdim.
Keşke daha çok paramız olsaydı.
Hmm.
Kahraman olup ne yapacaksınız bakayım?
Ha?
Arkadaşımıza hediye alacaktık.
Hı hı.
Arkadaşınıza ucuz hediyeler de bulabilirsiniz.
Ama o çok üşüyor. Kıyafetleri incecik.
Hmm. Çocuklar, benim kitaplar epeydir tozlandı. Gücüm de yetmiyor artık. Bana yardım ederek biraz para kazanabilirsiniz.
Hı?
Hmm. Hmm. Hı hı. Hı. Hmm. Hmm. Alın bakalım.
Ha?
<laughs>
La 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 la.
Ha? Ha?
Ha?
Aa!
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 Metin'e bir şey mi oldu yoksa?
Olamaz. Ha? Aa!
<coughs>
Merak etmeyin arkadaşlar. Doktor amcalar <clears throat> iyi olduğumu söyledi.
Hmm.
Çok korktum. Çabuk iyileş olur mu?
Biz sana geçmiş olsun hediyesi aldık.
Umarım beğenirsin.
Hmm.
<laughs> Arkadaşınıza hediye almak için çabalamanızla gurur duydum çocuklar.
Ama hastanede daha bir sürü hasta çocuk vardı anne.
Onlara da çok üzüldük.
Üzülmeyin. Bu kumbaralar sayesinde diğer çocuklara da yardım edebilirsiniz.
Ha?
İnsani Yardım Vakfı'ndan amcalar bu kumbaralarda biriktirdiğiniz paralarla ihtiyacı olan çocuklara yardım götürüyorlar.
Gerçekten mi?
Tabii ki. Üstelik sizin gibi çocuklara kahramanlık belgesi de veriyorlar.
Aa, burada sen bizim kahramanımızsın yazıyor. Şimdi biz fakir çocuklara yardımcı olursak gerçek birer kahraman mı olacağız?
Evet Murat'cığım. Tüm yardımsever çocuklar birer kahramandır.
Haydi gel birlikte katalım biri ikiye. Paylaşmak güzel şeydir el ele verince. Ne yarın ne de dün, hareket edelim bugün. Dünyamız güzelleşir bir çocuk gülünce. İyilik haritası, kalplerin yansıması. Haydi gel birlikte katalım biri ikiye. Paylaşmak güzel şeydir el ele verince. Ne yarın ne de dün, hareket edelim bugün. Dünyamız güzelleşir bir çocuk gülünce. İHH Çocuk Kulübü ile gel katıl iyiliklere. Yardım edelim diğerlerine. Dolar kalpler neşe ve sevgiyle. Haydi gel birlikte katalım biri ikiye. Paylaşmak güzel şeydir el ele verince. Ne yarın ne de dün, hareket edelim bugün. Dünyamız güzelleşir bir çocuk gülünce. Dünyamız güzelleşir bir çocuk gülünce. Dünyamız güzelleşir bir çocuk gülünce. Bir çocuk gülünce.